Ne kadarlık kartım abi?
Fulle yapıyor kardeşim.
Tamam abi.
Ulan arabalar beni görünce yolunu değiştiriyor. Allah Allah.
Niye durdun lan?
Görmüyor musun abi? Kem gözü Halil orada.
Yazık, garibim yolda kalmış. Onu da alalım.
Bence almayalım abi. Hatta dönüp direkt kaçalım buradan.
Bence de.
Niye lan?
Adamdaki göz göz değil abi. Adam parasını altına yatırdı. Altın tarihinin en büyük düşüşünü yaşıyor şu an.
Ne güzel işte. Biraz da parasını dolara yatırsın. O da biraz düşsün.
Tamam da abi, ben adama bana ikinci el araba alsın diye para verdim. İkinci el araba fiyatları sıfır araba fiyatıyla yarışıyor şu an.
Havaalanına Falcao'yu karşılamaya gitti. Adam iki yıldır top oynamıyor top.
Lan bırakın bu batıl inançları. Alın adamı da gidelim.
Vay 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 Rahmi abim, Serhat, Mustafa, arabayı değiştirmişsiniz, tanıyamadım valla. Güzel araba yemin ederim. Bu araba benzini yakmıyor, kokluyor kokluyor.
Ne bekliyorsun oğlum? Bassana gaza.
Abi benzin bitti.
Az önce fulledik ya depoyu. Nasıl biter?
Sıkmayın canınızı. Az ileride petrol vardı. İtekleyerek götürelim.